Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir eğitim videosunda sizlerle birlikteyim. Bu yeni eğitim videomuzda sizlerle birlikte Google'ın yapay zekası Gemini'yi kullanarak bir ürün fotoğrafını nasıl mükemmelleştirebiliriz ve bu mükemmelleştirdiğimiz fotoğraf üzerinden nasıl bir reklam videosuna geçiş yapabiliriz? Adım adım size bunları gösteriyor olacağım. Bu videoda bu işlemleri yaparken bir adet cep telefonu ve bir adet e, ürün kullanıyorum. Ürün elimin altındaki kolonya ürünü. Bu ürünün fotoğraflarını çektim ve yapay zeka ile düzenleye düzenleye buna bir fotoğraf ve video oluşturdum. Bu videoda detaylarıyla beraber bunu nasıl yaptığımı size göstereceğim. Tabii aslında bu araçlar sizin hayal gücünüzle çalışıyor. Yani yapacakları hemen hemen hayal gücünüzle kısıtlı, sınırlı diyebilirim. Hayal gücünüz arttıkça gerçekten mükemmel şeyler yapabiliyor. Tabii yeterince denediğiniz zaman. Şimdi bunu anlatmaya başlamadan önce ben Gemini'nin hangi planındayım size bundan bahsetmek istiyorum. Şu an ben Google A I Pro paketini kullanıyorum ve bu paketi aslında iki terabaytlık Google Drive özelliğini almak için satın almıştım. A I Pro ile beraber Google Drive de özelliğini veriyor Google depolamada. Merak ettim nerede diye burada. Bu sebeple ben aslında Drive kullandığım için bu pakete geçtim ve A I Pro ile beraber günde üç tane güzel videolar üretebiliyorum ama günde üç az da olsa her gün tekrar ediyor. Ayda doksan kadar video düzenlememe izin veriyor. Ek olarak da böyle tek seferde bir on on beş taneye kadar gidebilmekle birlikte yer yer bir alt modele geçirdiği fotoğraf modelini gönlümce kullanabiliyorum. Ayrıca yapay zekayla da chat, sohbet yapabiliyorum. Burada istediklerimi Gemini'den isteyebiliyorum. Benim için bunları yapabiliyor. Ayrıca benim kullanabileceğim Notebook L M gibi ekstra araçlar, tool'lar da var. Bunlarla şu an çok vakit geçirmiyorum. Belki ilerleyen zamanlarda geçirebilirim. Bu paketlerde yine daha önceki videolarda incelediğimiz gibi aslında kredilerle çalışıyor. Bakın burada Pro pakete geçtiğiniz zaman ayda bin yapay zeka kredisi alıyorsunuz. yedi yüz yirmi liralık bir ücretle. Ama A I Ultra dediğimiz pakete geçildiğinde yirmi beş bin yapay zeka kredisine sahip oluyorsunuz. Ben şimdi günde üç tane video üretebildiğimi chatten, e, düşünerek yirmi beş bin krediyle muhtemelen günde yetmiş tane elli tane de üretebilirim diye düşünüyorum. Bu benim zannım da olabilir. Bundan emin değilim. Bu konuda sizi yanıltmayayım ama bu pakette ilk üç ay dört bin beş yüz lira, sonrasında ayda dokuz bin lira gibi bir ücrette çalışıyor. Şimdi dolar olarak diğer A I'ları da düşündüğünüzde yaptığı işin çıktısına da baktığınızda Kling A I ile kıyaslıyorum. O kadar da pahalı değil ve gerçekten Google Gemini ile beraber güzel işler yapıyor. Şimdi konuştuk, anlattık. E, kolonyamız burada. Tekrardan size gönderiyorum. Bakalım bu Gemini ile beraber ben neler yapabiliyorum. Size bunları bir göstereyim arkadaşlar. Öncelikle bu işlemleri yapmak için kolonyanın fotoğrafını cep telefonumla basit bir şekilde çektim. Gördüğünüz gibi masamın üzerine ekledim ve bu şekilde fotoğrafını çektim. Hatta geçen hafta çekmiştim bunu. Bu ürünün buz ferahlığı konseptini anlatacak şekilde buzlarla dolu mükemmel bir arka plana yerleştirebilir misin dedim yapay zekaya. Bakın yukarıdaki fotoğraftan Gemini benim için Nano Banana Pro modelini kullanarak şu görsel fotoğrafı hazırladı. Yani normalde böyle bir şeyi Photoshop'la yapmak için iyi seviyede Photoshop biliyor olmak veya düzgün mockup'a denk gelmek bir şekilde gerekiyor. Ama Nano Banana Pro sayesinde hiçbirine sahip olmadan, bu bilgiler bende olmamasına rağmen sadece üzerinde yazan buz ferahlığı konseptinden yola çıkarak böyle bir içeriği tek bir promptla yaptırabildim. Ee, videoda bunları da böyle önden yapılmışları paylaşıyorum ki hani böyle çok vakit almasın. Gerçekten çok hoşuma gitti. Şimdi yüklediğim kolonya fotoğrafını Türk bir ailenin birinin eline dökerken dikey bir fotoğrafa çevirebilir misin diye söyledim. Türk bir aile dedim bazen çünkü siyahi arkadaşları veya çekik gözlü arkadaşları kullanabiliyor tasarımlarda. Bunu özellikle belirttim. Bunu yaptığım zaman da genellikle tesettürlü bayanlara yönelimde oluyor algoritma. Eski bir Türk evi, yani ben çocukluğumdan hatırlıyorum bu mobilyaları. Bir amca bir e, teyzeye, nenenin eline kolonyayı gerçekten çok güzel bir şekilde döküyor. Yani böyle bir ürün fotoğrafını, şunu bundan ona geçmek için gerçekten yakalamam çok zor. Hatta bunu yapabilmek için benim bildiğim kolonya Eyüp Sabri Tuncer. Eyüp Sabri Tuncer'in sitesinin reklamlarına baktım. Hani oradan birazcık feyz alayım diye. İnanın orada bile böyle bir dökme fotoğrafı ben bulamadım. Belki vardır, ben denk gelmemişimdir. Gerçekten tek bir promptla bunu yapıyor olması çok hoşuma gitti. Sonrasında üzerinde e, buz ferahlığı adında bir şey yazıyor bu kolonyanın. Kolonyada kendimce bin izlemede meşhur oldu bizim <laughs> kanalımızda. Herhangi bir ürün tanıtımı yoktur. Elimin altında olduğu için bununla devam ediyorum. Sıcak bir yaz gününde kullanarak ferahlayan bir kadın görseli hazırlayabilir misin dedim. Dikey. Şimdi sıcak bir yaz günü ferahlayan bir kadın, her şey çok güzel ama bir hatası var. Bu kolonya bu şekilde sprey olarak sıkılmıyor. Şimdi bunu promptla söylediğim zaman spreyle değil dökülerek kullanılıyor kolonya diye. Bakalım Nano Banana benim için ne yapıyor? Bu sefer şeyi çıkarttı. Yine aynı ucu ekledi. Çünkü içinde ne olduğunu bilmiyor. Bakın benim verdiğim fotoğrafta kapağında bu var ama içerisindekini görmüyor. Şunu açtığım halini yüklemedim yapay zekaya. Onu bilmediği için iç tarafını biraz farklı kendisi tasarladı. E sonrasında bu fotoğraftan sonra yine istediğimi yakalayamadığı için yapay zeka, ben ona bu sefer kapağının fotoğrafını çektim ve bunu gösterdim. Kolonyayı açınca kapak bu şekilde oluyor. Kapağı elinde tutmasına gerek yok. Bir eli diğer eline kolonya dökerken görünmesi yeterli dedim. Biraz daha detay verdim. Bunu verdikten sonra gerçekten beni anladı ama bu sefer de bir su döküyormuş gibi <laughs> kolonyayı döktü. Bu şekilde eğer kolonya dökülüyor olsa kolonya şirketleri <laughs> Eyüp Sabri Tuncer'den daha büyük olurlardı herhalde. Sonrasında kolonyanın bu kadar akmadığını da ona tarif ettim. Şimdi mucizeler yaratıyor ama parça parça bu promptları vermeniz gerekiyor. Nispeten daha az akan bir hale görseli doğru şekilde getirdi ve benim için bu görsel tasarımı elde etti. Şimdi bunlar işin görsel kısmı. Bunları Nano Banana, Gemini ile beraber Nano Banana'yı kullanarak güzel bir şekilde yapabiliyorsunuz. Yapmanız gereken sadece prompt vermek ve çıktılara dikkat etmek. Yani siz bunu bakmadan "Aa, yapay zeka benim için mükemmel yapıyor" diye giderseniz gidip hiç dökülmediği gibi kolonyayı gösterebilirsiniz veya ürününüzün sprey şeklinde sıkılma kullanımı yokken bu şekildeymiş gibi yanlış bilgi verebilirsiniz. Ama buna dikkat edin. Bizim ekipte bu sık sık başımıza geliyor. Ee, Sosyal medyasını yönettiğimiz hesaplar için bu tarz A I ile içerikler oluşturduğumuzda bazen yapay zeka hiç olmayan arabalar üretebiliyor, olmayan ürünler üretebiliyor. Ona da dikkat edin, bir bilenin bakması gerekiyor. Bunları hallettik. Çok güzel. Benim için Gemini bunları yaptı. Peki video tarafında neler yapıyor? Gelin isterseniz biraz da ona bakalım. Bu videoda sizlerle beraber bir tane de deneme yapacağım. Bugün hakkım var. Daha hiçbirini kullanmadım. Şimdi buz ferahlığı hissi veren kolonyam için hazırladığım görselleri kullanarak kolonyamın buz ferahlığı verdiği mesajını veren profesyonel bir reklam mesajı videosu hazırlayabilir misin dedim. Şimdi bu prompt eksik. Günde üç tane hakkım var zaten. Gittim bomboş bunu video çekmek için yazdım. Buna bir oran vermedim, bir şey vermedim. Bana bunu on altıya dokuz dikey yap desem belki benim için bu şekilde dikey bir video üretecek. Ben bunu bu şekilde yazdığım için, eksik yazdığım için hakkımı boşa bir yerde kullanmış gibi oldum ama kullanmıyorum da zaten. Bakın, geçen hafta incelediğim Kling A I yapay zekasında olduğu gibi hani böyle bir fotoğraftan fotoğrafa geçmesini istedim Nano Banana'dan, Gemini'den, çok özür dilerim. Bunu yaparken de Veo modelini kullanıyor ve bana sekiz saniyelik bu videoyu oluşturdu. Şimdi videoyu oynatacağım sesiyle beraber lütfen. Dikkat edin, bakın yapay zeka benim için tek bir promptla bir dakikada neler yaptı. Teyze biraz donuk gibiydi ama amcanın oyunculuğu çok iyi. Bu buzlu bölüm gerçekten mükemmel. Yani benim hayal edebileceğimin çok ötesinde işi sadece bir cep telefonu ve dört tane prompt kullanarak çektiğim fotoğrafla Nano Banana ve Veo modeliyle beraber Gemini kullanarak hayata geçirebildim. Bence bu gerçekten mucizevi bir şey. Yani bunu yapabiliyor olmak gerçekten çok hoşuma gitti. Normal şartlarda bunların bir araya gelmesi için e, prodüksiyon oluşturmak lazım. Bu insanları bir araya toplamak lazım. Ürün fotoğraflarının olması lazım. Işık olması lazım. O olması, bu olması, bir sürü şeyin bir araya gelmesi, paranız olması, zamanınız olması ve bunların süreçlerin yönetilmesi gerekiyor. Yapay zeka ile bunlar gerçekten çok kolay bir şekilde olabiliyor. Ama tabii ki buradaki e, orijinallik alanını dikkate almak lazım. Yani ürünün geçerliliğini, ürünün doğruluğunu teyit etmek gerekiyor. Gemini'nin yapay zekasında sevmediğim özelliklerinden bir tanesini söyleyeyim size. Yaptığı videolarda Veo yazısı veya yaptığı fotoğraflarda sağ alt tarafında e, Google'ın şuradaki Gemini'nin yıldızı ne yazık ki oluyor. Bunları fotoğraftan Photoshop'la kaldırabiliyorsunuz. Videoları da kırpabilirsiniz diye kendimce size akıl vereyim arkadaşlar. Şimdi bunlardan bahsettikten sonra bugün bir tane video oluşturmak istiyorum. Video oluştura tıkladığınız zaman bakın karşınıza bu şekilde Veo üç nokta bir Fast ile oluşturabileceğiniz videolarla alakalı detaylar geldi. Şimdi ben buraya bir de video için dosya yüklemek istiyorum. Yükleyeceğim dosya Nano Banana ile hazırladığım bu dosya. Bakın şurada sağ alt tarafında o içerik var. Bunu bu şekilde yükleyeceğim. Bu kolonya ile sıcak yaz gününde Bu kolonya ile sıcak yaz gününde kolonyayı sürerek ferahlayan kadını videoya çevirebilir misin? dokuz on altı dikey bir video olsun lütfen dedim. Bir fotoğraf verdim. Bakalım e, Veo üç modeli benim için nasıl çalışacak? Şimdi bu model burada da çok aşırı hızlı çalışmıyor ama geçen seferki Kling A I'deki gibi, ücretsiz sürümdeki gibi beklemeyeceksiniz. Şu anda analiz bölümünde bana videoyu kullanmak için ne yaptığını söyledi. Fotoğrafı işlemeye başladığını paylaştı ve bir iki dakika içerisinde videomu üreteceğini bana söyledi. Bakalım, bir fotoğraf yükledim. Sıcak yaz günü dedim, kolonya dedim. Çok fazla detaylı prompt da vermedim. Aslında yapmak istediğim şey kafamda belli olsa, daha güzel detaylı bir prompt versem daha iyi sonuçlar elde edebileceğini düşünüyorum. İlerleyen zamanlarda yapay zeka ile ilgili böyle videolarda çekmeyi planlıyorum arkadaşlar. Bununla ilgili sizin de bildikleriniz varsa yorumlar bölümünde bizlerle paylaşabilirsiniz. Prompt kütüphaneleri olur. Ben mesela bir içerik için nasıl promptu oluşturabileceğinizi, JSON promptlar oluşturabileceğinizi anlatacağım bir video hazırlama niyetindeyim. Aslında bu hafta onu yapacaktım. Geçen haftaya geri döndüm. Video düzenleme işinden Nano Banana'dan birazcık devam etmek istedim. bir iki dakika kadar sürebileceğini söylüyor. Gerçekten de bir iki dakika kadar sürebiliyor ve işlem bittiğinde bir video daha istediğinizde bugün için sadece iki hakkınız kaldığını da size e, Gemini söylüyor arkadaşlar. Şimdi promptumu verdim. Nano Banana <laughs> Nano Banana diyorum Veo modeline de. Gemini benim için videoyu hazırladı. Şimdi ben de sizlerle beraber tıklayıp ilk kez izleyeceğim. Acaba videom nasıl oldu? Bakalım, izleyelim. O kadar anlattık anlattık, övdük, şöyle dedik, böyle dedik. Bakın şimdi bir anda <laughs> videoda kolonyayı yok etti. Böyle hatalar olmakla beraber bir yerde aslında serinlediğini de gösterdi. Güneş efekti de devreye girdi. Mükemmel bir video mu? Değil ama başlangıç için yeterli seviyede. Sanırım bu tarz video işleri için Kling A I'nin ücretsiz sürümü daha iyi olabilir. Video izlediğiniz için teşekkürler. Bu videoda sizlerle beraber Nano Banana ve Veo modellerini kullanarak Gemini üzerinden nasıl e, sinematik fotoğraflar ve videolar üretebileceğinizi size adım adım göstermeye çalıştım. Videoyu beğendiyseniz yorumlar bölümüne yorum yapıp beğenerek, ilgilenebilecek farklı arkadaşlarınızla paylaşarak, buraya kadar geldiyseniz, henüz abone değilseniz kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Farklı bir eğitim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.